Çok yoruldum be anne. Sitemim ne yaradana, ne başka birine. Sitemim kendime, kaderime anne. Çok yoruldum be anne. Keşke doğurmasaydın anne keşke. Hani derler ya evladının kaderi anneye benzer diye. Ben bu kaderi sevmedim, sevmedim anne. Seni de mi benim gibi üzdüler? Seni de mi ağlattılar, seni de mi yordular? Hep içime atıyorum, konuşsam bile anlamıyorlar. Sen hep ondan suskunsun anne. Hadi susma konuş benimle, ben seni anlarım belki de. Yok yorma kendini, sanırım dinleyecek gücüm yok anne. Yürek yorgun olunca tek kelime bile ağır geliyor bedene. Bu hayatın düzeni nerede? Adalet istiyorum. İyiler ağlamalı. Kötüler mutlu olmalı. Ya da iyiler mutlu olmalı. Kötüler yok olmalı. Doğru olan hangisiydi? Hangisiydi anne? Adalet istiyorum. Adalet nerede? Sen hep dersin ki sen doğrudur. Bırak eğri sansınlar. Sen iyi ol da bırak onlar yaptıklarından utansınlar. Utanmayanlar be anne. Olamadım hiç. Hep merhem oldum açılmış yaralarına. Düşerlerken ellerinden tutmaktan korkmadım onlarla düşerim ama insanlar çok acımasız be anne. Adalet istiyorum. Adalet nerede? Bu sabah ilk kez umutsuz başladım güne hayatımda hiç isyan etmeyen ben bile isyan ettirdiler anne. Sitemim ne yaradana, ne başka birine, sitemim doğduğum güne, sitemim kaderime anne. Çok yoruldum be çok yoruldum, yoruldum be anne.